Merhabalar, hoş geldiniz YouTube ailem. Bu ne kız? Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Yine mutfağımdan sesleniyorum arkadaşlar. Henüz daha içerilere zaman ve gün gelmedi. Malum kış kapıda, kış hazırlıkları yapıyoruz arkadaşlar. Biz anneler, ablalar, kız kardeşler hepimiz kış hazırlıkları yapıyoruz arkadaşlar. Haldır haldır, doğru mu? Ben de dün pazarda arkadaşlar 10 kilo patlıcan aldım. 10 kilo patlıcanı ne yapacaksınız derseniz fırına vereceğim arkadaşlar. Fırında közleyeceğim. Burada 2 kilo da salçalık biber aldım arkadaşlar. Sonra yüzlerini soyacağım. Tabii ki patlıcanların büyüklüğüne göre ikişer üçer poşetlerin içine koyacağım. Saklama poşetlerinin içine koyacağım arkadaşlar. Kışın da çıkartıp Allah'ın izniyle salata yapacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bunun altına acaba yağlı kağıt sersem mi ki? Sereyim değil mi arkadaşlar? Hadi yağlı kağıt serelim. Evet arkadaşlar, şimdi yağlı kağıdımı hazırladım. Sizi şöyle mi alayım? Patlıcanlarıma şöyle bıçak darbeleri vuruyorum arkadaşlar. Köklerini de şöyle kopartayım arkadaşlar. Adam da öyle bir vermiş ki hepsini eğri eğri vermiş arkadaşlar. Evet canlarım. Benim şey de var arkadaşlar. Şu ocağın üstüne konulan şey var ya, patlatma. O da var. Eve kokmasını istemiyorum ondan da. Fırında biraz daha şey olur herhalde.
Evet arkadaşlar, bunları fırına vereyim şimdi. Şimdi bir tane daha hazırlayayım arkadaşlar. Of. Şöyle salçalık biberleri de koyayım. Evet canlarım, bu da böyle hazır. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım, iyi misiniz? Sizler neler yapıyorsunuz? Beni nerelerden izliyorsunuz? Kışlık ne gibi hazırlıklar yaptınız? Anlatabilir misiniz? Nereden izlediğinizi yazın bana arkadaşlar. Dün iki sefer gittim arkadaşlar pazara. Bayağı bir şeyler aldım arkadaşlar. Giden hafta pazar pahalıydı arkadaşlar. Bu hafta biraz daha hesaplıydı gerçekten. 35'ten ben konservelik fasulyelerimi aldım. Tamam, bu hafta 40 liraya da vardı. 25 liraya da vardı arkadaşlar. 25'lik de gerçekten güzeldi yani. Kahve yaptım az önce arkadaşlar da. Kızım bana diyor ki taşırmayınca der içmiyorsun der. Vallahi yine taşırdım da onu siliyorum arkadaşlar.
Öyle işte canlarım. Fırından çıkınca görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımızı şöyle bir çevirelim. Alt üst birden pişiyor ama az kalmış arkadaşlar. Evet, bunları tekrardan geri ocağa, fırına sürelim arkadaşlar. Ağzını da kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarım ve kapya biberlerim közlendi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha önceki öbür ilk tepsimi poşetledim arkadaşlar. Şimdi bunları da poşetleyeceğiz. Bunlar daha rahat soyulması için arkadaşlar poşetliyoruz. Güzel de pişmiş arkadaşlar. Bunlar bir 5-10 dakika ağzını kapatalım arkadaşlar. Buharıyla kabuklarının dahi soyulması için. Evet, ağzını bağladım arkadaşlar. 5-10 dakika dursun, soymaya başlayalım.
Arkadaşlar bu patlatmış olduğumuz patlıcanları kışın nasıl tüketeceğiz? Şimdi bunlara uygulamalı olarak gösteriyorum arkadaşlar. 5-6 tane yeşil soğanımız var. Bir kilo biberimiz var arkadaşlar. Bir adet sarımsağımız, bir tane patlıcanımız var arkadaşlar. İnce ince doğruyoruz. Evet, üstüne bıçak darbesiyle geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi biberimizi doğruyoruz arkadaşlar. Evet, biberlerimizi de şerit halinde kesiyoruz arkadaşlar. Küçük küçük. Hepsini avucu içimize birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi maydanozumuza geldi arkadaşlar. Sıra ince ince onu da doğruyoruz. Şimdi yeşil soğanımıza geldi sıra arkadaşlar. Şimdi sarımsağımıza geldi.
Evet, sarımsağımızı da soyduk arkadaşlar. Sarımsağımıza böyle bir çatır çatır eziyoruz. Ondan sonra ezilmiş sarımsağı küçük küçük doğruyoruz arkadaşlar. Şimdi hepsini doğradık mı? Doğradık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir ölçek kırmızı pul biberimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Bakın tezgah üstünde hazırladığınız salatayı deneyin arkadaşlar, çok lezzetli oluyor. Evet, şöyle yarım ölçek atayım arkadaşlar. Evet, hepsini ilave ettim. Şuradan birazcık sıvı yağ. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi karıştırma işlemi başladı. Bakın bu salatayı bu şekil yapın arkadaşlar. Tadına doyamazsınız arkadaşlar. Lokantalarda da öyledir ya. Dönerinizin içine koydukları salata böyle tezgah üstünde yapılır arkadaşlar. Tadına doyamazsınız, doğru mu? Şunun güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Kışın böyle yapacağınız bu patlıcan salatasını arkadaşlar. Rengin güzelliğini gördünüz mü? Sarımsak, pul biber, tuz. Evet arkadaşlar, devam. Devam arkadaşlar. Benden başka bu salatayı hiç kimse böyle yapamaz arkadaşlar. Yapan varsa çıksın karşıma arkadaşlar. Yazın arkadaşlar. Ben yapıyorum diye yazın. Dönerciler hariç arkadaşlar. Ben de gıdada çalışıyorum arkadaşlar. Onlardan görüyorum çünkü. Yani onlara da ben öğrettim arkadaşlar. Dönercilere de ben öğrettim. Buradan yanlış anlama olmasın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu böyle hiç yapan görememiştirsiniz arkadaşlar. Kanal kanal gezin. Evet, şimdi servise başlıyoruz arkadaşlar. Yavaşça tabağa indireceğimiz arkadaşlar.
Evet. İşlem daha bitmedi arkadaşlar. Lezzet daha bitmedi. Şöyle tabağa alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan deneyip de yapanlara afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benim kanalımda kalın arkadaşlar.